Mavi Vatan'da Deniz Kuvvetleri bugüne kadarki en geniş kapsamlı tatbikatı için Ege ve Doğu Akdeniz'e açılıyor. Yarın başlayacak Deniz Kurdu 2021 tatbikatında 25.500 personel görev yapacak.
Her şey mavi vatan için. Ege'de ve Akdeniz'de enerji kaynakları nedeniyle zaman zaman sular ısınıyor. Deniz Kuvvetleri bu haklı mücadelede Türkiye için en önemli güçlerden biri. Donanma Mart ayındaki Mavi Vatan Tatbikatı'ndan sonra şimdi Deniz Kurdu 2021'de yine Ege ve Doğu Akdeniz'e açılıyor. Tatbikata 132 gemi, 10 denizaltı, 43 uçak, 28 helikopter ve 14 insansız hava aracı katılacak. Kara ve Hava Kuvvetleri'nin yanı sıra 10 kamu kurumu ve Türk Kızılayı ile işbirliği test edilecek. Bu destekle 25.500 personelin sahada olması öngörülüyor.
Zaman zaman özellikle afetlerle mücadele kapsamında diğer kurumların fonksiyonları daha da fazla olacak. Öngörmediğimiz sayıda kişiler de mutlaka bu tatbikatın bir bölümüne iştirak etmiş olacaklar. Ama şunu söyleyebilirim. Hem Türkiye'nin artı Deniz Kuvvetleri'nin en geniş çaplı tatbikatı olacak. Hem deniz platformları hem de personel katılımı açısından.
Deniz Kurdu 2021 tatbikatı stratejik seviyede harekata hazırlık unsurları içeriyor. Birlik ve timlerin su üstü harbi, denizaltı savunma harbi, elektronik harp, denizaltından personel kurtarma yetkinliği onlardan birkaçı.
Deniz Kuvvetleri Komutanları'nın en büyük tatbikatlarından biri olacak olan Deniz Kurdu 2021 tatbikatının senaryoları Gölcük'teki bu komuta kontrol merkezinden sevk ve idare edilecek.
Tatbikatın son safhasında 83 gemi Ege ve Doğu Akdeniz'de 22 limanı ziyaret edecek. Önceki yılların aksine koronavirüs önlemleri nedeniyle gemiler vatandaşlara açılmayacak. Deniz Kurdu 2021 tatbikatı 5 Haziran'da Doğu Akdeniz'deki seçkin gözlemci günüyle tamamlanacak.